Habertürk'ten iyi geceler sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. İzmir Emniyeti büyük bir provokasyonu önledi. B D P'nin pazar günü yapacağı Nevruz etkinliğine karşı sosyal medyada örgütlenerek kutlamaları engellemek istediği öne sürülen gruba yönelik operasyon yapıldı. Operasyonda aralarında üniversite öğrencilerinin de bulunduğu sekiz kişi gözaltına alındı. Gündoğdu Meydanı'nda yapılması planlanan Nevruz kutlamaları da başka bir alana kaydırıldı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu iki gündür Diyarbakır'da çözüm sürecine destek için gittiği kentte barış mesajları verdi. Davutoğlu bu Nevruz'un otuz yıldır kutlanan en coşkulu bayram olacağını söyledi. C H P Parti Meclisi otuz üyenin imzasıyla bugün olağanüstü toplanıyor. Toplantının gündeminde yeni çözüm süreci ve yeni anayasa var. Toplantı sonrası bildiri yayınlanması da gündemde. Bir kadın cinayeti haberi var sırada. Bu kez kurban Rus asıllı bir Türk vatandaşı. otuz dokuz yaşındaki Elena Suruç eski kocası tarafından on iki yerinden bıçaklanarak öldürüldü. Üstelik Ayşe Paşalı cinayetinde olduğu gibi ölüm göz göre göre geldi. Suruç'un daha önce savcılığa başvurarak koruma istediği ve defalarca saldırganın elinden polisin kurtardığı öne sürüldü. Magandalar, silah sesleri, yanlışlıkla vurulan insanlar. Maalesef sıkça duymaya başladık bu tip haberleri. Kocaeli'ye uzanacağız. Gebze ilçesinde iki kişi arasında çıkan silahlı çatışmada olayla hiçbir ilgisi olmayan bir vatandaş vurularak hayatını kaybetti. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Saat başında gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.